Merhaba dostlar, Veliaht'ın bu bölümü gerçekten çok sert sahneler barındırıyordu. Timur'un kardeşi cesedi kurtarmasıyla birlikte tarafların dengesi değişti. Bana göre bu kurtarış, iki kardeşi yakınlaştıracak ama uzun vadede yine çatışacaklar. Siz ne düşünüyorsunuz? Kaptanın paraları kurtarması akıllı bir hamleydi ama Timur gibi güçlü bir karaktere karşı bu sır ne kadar saklanabilir? Açıkçası ben çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Sizce işler açığa çıktığında nasıl bir adım atacak? Zülfikar'ın karısını ve kardeşini kendi ihaneti yüzünden öldürmüş olması bana göre karakteri daha karanlık bir noktaya taşıyor. Siz bu gerçeği öğrendiğinizde şaşırdınız mı? Reyhan ile Timur'un yakınlaşması ise bu sert olayların yanında izleyiciye farklı bir hava kattı. Siz bu bağı destekliyor musunuz? Detaylar geldikçe kanalda paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.